Türkiye'de gayrimenkul artık sadece alım satım demek değil. Aynı zamanda finansmanın, değer yönetiminin ve yaşam kalitesinin tam ortasında yer alan bir sektör. Bugün bir yapının değeri dediğimizde artık sadece konumuna değil, tasarımına, mimarisine, sürdürülebilirliğine ve o binanın nasıl bir hayat sunduğuna da bakıyoruz. İşte bu yüzden bugün Emlak Günlüğü'nde sektörün iki temel ayağını masaya yatırıyoruz. Biri değerleme, yani bir gayrimenkulün finansal anlamda neye karşılık geldiği. Diğeri ise mimarlık, o gayrimenkulün insanlara ne hissettirdiği, nasıl bir hayat sunduğu. İlk bölümde konuğumuz Denge Değerleme Yönetim Kurulu Başkanı Baki Budakoğlu olacak. Kendileri bizlerle birlikte fiyatlar, değerleme süreçleri, yatırımcının gözü ve mevcut piyasa koşullarını şimdi masaya yatıracağız. Öncelikle hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ediyorum Şafak Hanım. Sağ olun.
Şimdi Baki Bey, değerlemeyi soracağım. En çok e, burada çözülmesi gereken e, ve e, sıkıntılı konulardan biri. Bununla ilgili önemli adımlar da atılacak bildiğim kadarıyla. Ama e, saat başı itibariyle neyi aldık? Enflasyon verisini aldık. En yüksek katkının konuttan geldiğini görüyoruz. İlk sırada konut var.
Doğru.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani bu sürpriz değil tabii ki. Ee, iki bin, öncelikle iki bin iki iki bin yirmi dört yılları arasında bir e, konut e, kiralamalarındaki getirilen yüzde yirmi beşlik e, artış e, rakamı sınırlamasının e, gittikçe etkilerinin e, azalmakla birlikte henüz devam ettiğini e, gözlemliyoruz. Zaten cari yaşanan e, güncel hayatın içerisinde de bunları gözlemliyoruz. Yani kirada bir düzeltme e, söz konusu oldu ve onların artçılarını yaşadığımızı düşünüyorum ben şu anda.
Hı hı.
Sonrası dönemde de tabii ki e, bu e, göçlerin, e, göçle, e, kentsel dönüşüm alanları ve e, deprem bölgelerindeki e, yaşanan göç hareketleri de e, bunlara e, bir artış yönünde etki sağladı. Yurt dışı göçler de bunu sağladı. Şimdi tam tersi bir e, konjonktür başlıyor. Ya bir taraftan deprem e, bölgelerinde on bir tane e, ilimizde karşılaşmış olduğumuz depremle ilgili. Sonrasındaki göçler e, binaların teslim edilmesiyle birlikte tersine bir göç yaşanıyor olacak. Rusya-Ukrayna savaşı konusunda yurdumuz, işte yurt dışı e, gelen göçler orada tersine yeniden bir e, e, göç halinde e, ya da işte e, nüfus yoğunluğunun azaldığı bir ortamları da beraberinde getirecek. Bu da konutlarda aslında boşluk oranını da artıracak. Yani yatayda bir e, seyri e, dönemine geliyoruz. O dönemin başlangıcında olduğumuzu düşünüyorum. Yani bundan sonraki e, kiranın ya da konut artışlarının e, enflasyona etkisinin giderek düştüğünü göreceğimizi düşünüyorum. E, keza orada maliyetlerde, inşaat maliyetlerindeki artış döviz e, cinsinde, döviz kurlarındaki neredeyse e, yani e, önemsenmeyecek artışlar, kur artışları sebebiyle hani ciddi bir artış orada yok. Enflasyonun altında kalan bir artış söz konusu aslında inşaat maliyetlerinde. Dolayısıyla buna, bu, bunun artık bir e, konut anlamında, gayrimenkul anlamında bakıldığında e, enflasyona etkisinin e, bu kadar olduğu son şey olduğunu düşünüyorum ben.
Giderek azalacak mı yani?
Açıklama azalacak, evet, onu söyleyebilirim.
Hı hı. Peki, şimdi değerleme noktasına gelecek olursak, e, bildiğim kadarıyla bir değerleme bilgi merkezi oluşturulması bekleniyor. E, bunun için adımlar atılıyor. Ne zaman oluşturulacak? Neden buna ihtiyaç var? Değerleme bilgi merkezi ne demek? Ne iş yapacak? Biraz ondan bahsedelim mi?
Tabii ki. Yani şöyle aslında bu konu devletin uzun zamandır gündeminde olan bir konu. Zaman zaman da konuşuluyor, üzerine çalışılıyor. Fakat yeni yapılan açıklamayla birlikte Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü tarafından bu görev üstlenildi. Ve iki bin yirmi altının Şubat'ına kadarki olan dönem içerisinde İstanbul'da, daha sonraki yıllık dönemde de Türkiye genelinde yaygınlaştırılması düşünüyor. Yapılmak istenen şey ne aslında? Türkiye'de yatırım ortamının gerek yurt dışı yatırımcılar açısından gerekse yurt içi yatırımcılar açısından güvenli bir ortam haline getirilmesi. En temel konulardan bir tanesi bu. Diğeri de e, vergiye yönelik olarak vergi gelirlerinin artırılması. Bir başka anlatımla da işte vergi kayıplarının e, azaltılması e, burada hedefleniyor. E, yabancıya satış konusunda özellikle Türkiye çok ciddi sıkıntılar yaşadı. E, bu e, tabii e, bizim e, gayrimenkul fiyatta güvenilir ortamın e, oluşmaması e, mevcut olan gayrimenkul fiyatlarımıza da olumsuz şekilde yansıdığını görüyoruz zaten. Yani bunun e, yıllar içerisinde ya, e, talep sayısına e, dönüşünü de e, görebiliyoruz. Diğer taraftan e, verilmek istenen, yapılmak istenen şey ne aslında? Ortalama e, değerlerin e, verilerek bir referans değeri olması. Yani aslında ilerleyen dönemde şunu göreceğiz biz. E, Değer Bilgi Merkezi'nin yayınlamış olduğu ya da belirlemiş olduğu o fiyatlar ya da sitesinden girdiğimizde dijital görünen fiyatlar birer referans değer olarak ortaya çıkacak ve e, gayrimenkul alımında veya da satımında bulunan e, kişiler, yurt içi olsun, yurt dışı olsun, e, girecekler, oradan sorgulayacaklar ve kendi gayrimenkullerinin değerlerini almak istedikleri, yatırım yapmak istedikleri gayrimenkullerin değerlerini oradan görecekler.
E peki bu zorunlu mu olacak?
Yani
Mesela girdim, e, gördüm hani diyelim. E, benim gayrimenkulümün fiyatı bu.
Ee, ama işte hani A kişisi B kişisinden bahsediyorum. Benim üzerimden <laughs> gitmeyelim şimdi dilerseniz.
Tabii ki, he, tamam, tamam.
İşin esprisi tabii ki. Değeri bu ama üzerinde satmak istiyorum. Ee, daha fazla gelir elde edebilmek için. Malum zaten tapu kadastronun değil mi? Zaten önem verdiği noktalardan biri bu. Kendi değeriyle satılsın, altında satılmasın.
Mülkiyettir.
Çünkü kimi altında almak istiyor, anlaşmaya gidiyor. Kimi üstünde satmak istiyor. Yani bu tüm kesimi kaplayacak bir sistemden mi bahsediyoruz? Bir zorunluluğu olacak mı?
Yani şöyle, e, burada e, tabii ki e, amaçlanan şey aslında bir e, sınırlama getirebilmek.
Evet.
Ama günün sonunda şöyle, ekonomi kendisi sınırlayacaktır zaten bunu. Şöyle, siz bunu e, gayrimenkulünüzü çok üst değerden satmak istiyorsunuz ama kime satmak istiyorsunuz? Bana satmak istiyorsunuz. Ben e, o sistemden baktığım zaman, fiyatla karşılaştırdığım zaman mutlak surette e, şu sorgu e, gündeme geliyor olacak. Neden? Yani orada e, gayrimenkul fiyatı diyelim ki beş milyon T L ama siz bunu on milyon T L'ye satmak istiyorsunuz. Bunun nedenini açıklamak durumundasınız ya da alan kişinin bunu e, kabul etmesi gerekir.
Evet, ya ikna ya kabul, yani neticede gün sonuna geldiğimizde.
Yani, he, yani do, dolayısıyla asıl şey oradaki bilinçlendirme. Zaten e, bu sistemin e, belki ilk doğrudan e, e, yaratacağı etki olarak düşünülmese bile değerlemenin anlaştığı.
Ama diyelim ki sizle biz anlaştık, gideceğiz tapu kadastro. Tapu kadastro diyecek ki yo bu menkul işte e, aslında beş milyon lira almak istiyor ama bunun değeri on milyon, niye altında satıyorsun dedi mesela.
E,
Diyebiliyor mu öyle bir şey? Serbest piyasadan bahsediyoruz neticede ama sistemi zorlayan sorular sordum galiba.
yani orada e, ya, yo, yo, yani şöyle, şöyle tabii değerleme e, oradaki yasal e, açıdan bakıldığında bilmiyorum.
<laughs>
Yani getireceğim eğer ki kanuni yollar izleniyorsa buradaki amaçlardan bir tanesi de aslında manipülasyonun önüne geçilmesi. Yani sektörde zaman zaman görüyoruz, yaşanıyor e, bir takım yerlerde e, hiç ilgisiz alakasız noktalarda e, pazarlamayla birlikte oradaki pazarlama argümanlarıyla özellikle yurt dışı yatırımcılar da söz konusu veya yurt içinde de yanıltılabiliyor yatırımcılar çeşitli sebeplerle, e, projelerle. Bunun önüne geçmek için de tabii burada devletin e, nihai noktadaki e, kararı e, serbest piyasa açısından ne olur onu e, şey yapamıyorum ama e, rasyonel bir yatırımcı açısından bakıldığında e, hiç kimse e, beş milyonluk yere e, on milyon T L vermez, günün birinde satacağını da düşünür. Tabii ki arkada farklı sahipler varsa onu da devletin farklı e, kurumları mutlaka e, gereğini yap, yapıyor olurlar diye de düşünüyorum. O da bir konu.
Peki siz burada nasıl bir rol alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Şöyle, e, burada e, ortalama biraz önce bahsettik ya, bir defa bu, buraya e, verilecek olan değerler bir e, database oluşturulacak. O da, oluşturulacak olan database değerleme şirketlerinin, e, değerleme uzmanlarının hazırladığı o raporlar, denetlenmiş, kontrol edilmiş raporların da aktarılması e, gerekecek. Diğer taraftan e, şimdi e, sistemi değerlendirirken bir vergiye esas yönelik olarak e, iki temel, bir de gerçek Vergi değeri için konuştuk. Bir de gerçeğe uygun değerini e, ifade edecek olursak aslında farklı kaynaklardan beslenmesi gerekir. E, bu arada e, piyasadaki alım satıma ilişkin e, konu değerlerin de tapudaki işlemlerde işlenmesi süreci de tahmin ediyorum ki bununla ilgili bir şey de başlanacak. Yani orada e, oluşacak şey şu, referans değeri, yani ortalama referans değer. O ortalamayı belirleyecek ama bizler değerleme şirketleri olarak e, gayrimenkulü özelinde değerlendiriyoruz. Rapor bazında değerlendiriyoruz. Yani gidiyoruz, işte e, teknik ölçümlemelerini yapıyoruz. Orada e, kondisyonunu e, tespit ediyoruz. İçerideki dekorasyonu e, ya da konumu neyse bunlara e, bakıldık, manzarası e, var mı yok mu? Ama ortalama değerde bunlar yok. O, orada manzarasının olup olmaması ancak biz yerinde gidip ölçtüğümüzde, baktığımızda, e, tespit ettiğimizde onu görüyor olacağız. İç dekorasyonu var mı yok mu? Dolayısıyla bizim zaten e, hazırlamış olduğumuz raporlarda e, o farklılıklarla biraz önce bahsettiğiniz beş milyonluk yere on milyonluk isteniyorsa bize de değerleme raporu talebi olarak dönecek zaten. Yani bir taraftan da tabii burada e, bakıldığında e, şununla da karşılaşıyor olacağız. E, bazı e, kurumsal e, yapıların, kurumsal yapıların, kurumsal taleplerin ihtiyaçlarını ortalama e, bu e, değerden hareketle e, Tapu Kadastro'nun e, yayınlayacağı değer bilgi merkezindeki değerlerden yararlanmak suretiyle ihtiyaçlarını giderebilecekler. Bizim açımızdan, sektör açısından bakıldığında bir talepte düşme burada gözükürken diğer taraftan bilinçlenme sayesinde ve bu talepler sayesinde de bireysel yönde de talebimizi e, artıracak. Yani bizler e, değerin oluşması sebebiyle, değer bilgi merkezindeki değeri oluşturan kurumlar olması sebebiyle değerleme kuruluşları bu işin e, şey noktası, mihenk noktası, ana noktası, kaynağıyız biz zaten.
Evet, yani sektörün de aslında değerlendirebilmek adına bir veriye de ihtiyaç var.
Evet.
Bu noktada da önemli bir veri seti de sunulmuş olacak.
Evet. Evet.
Peki yabancı açısından ne düşünüyorsunuz? Bir ara popüler başlıklardan biriydi hani yabancıya konut satışında değerleme. E, belki bu açıdan da çok kısaca bize aktarabilirsiniz. Ne sağlar?
Yani yani şöyle işte bu değer bilgi merkezinin e, bir güven ortamı e, sağlayacağını ben şahsen öngörüyorum. Yabancı açısından da. Yani e, gelmeden e, memleketinden e, işte girdiğinde sistemine ya da temsilcisi, acentası vasıtasıyla neyle karşılaşacağını e, görüyor olacak, biliyor olacak. O güven ortamı oluşacağından dolayı da e, doğal olarak e, Daha güvenli, daha e, saydam, şeffaf, standartlaşmanın olduğu bir ortamı yaşayacağız. Bu da talebe yansıyacak diye düşünüyorum.
Peki Baki Budakoğlu, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, devam edeceğiz Emlak Günlüğü'ne. Efendim devam ediyoruz Emlak Günlüğü'ne. Şimdi ilk bölümde özellikle değerleme üzerinde durduk. Şimdi de e, mimariyi konuşacağız. Bir gayrimenkulün insanlara e, ne hissettirdiği ya da ofis ortamının ne hissettirdiği, nasıl bir hayat sunduğunu e, konuşacağız. Konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Team Forest Mimarlık Ofisi kurucusu Serter Karataban bizlerle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Şafak Hanım, teşekkür ediyorum.
Şimdi hep biz neyi konuşuyoruz? İşte e, ne kadar gayrimenkul satıldı, fiyatlar nerede, faiz nerede, bir değerlemeden, bir finansmandan söz ediyoruz. Ama tabii ki yani konut projesi olsun, işte çalışma alanları ya da ofis projeleri olsun, biraz da işte işin estetik ve işlev tarafına da bakmak gerekiyor. E, şimdi sizinle aslında bu dengeyi sağlayabiliyor muyuz? İlk etapta onu konuşalım. E, yani son dönemde çok fazla projeyi takip ettik. Evet, biraz e, belki ekonomik şartlara baktığımızda <clears throat> projelerin sayısı azaldı ama e, sırada bekleyen yeni projeler de var. Kazma vurmayı beklenen. En azından Emlak Günlüğü'nde bunu konuşuyoruz. Ama siz e, özellikle fiyat, işlev ve denge dediğimizde sektördeki görünümü nasıl yorumluyorsunuz?
<clears throat> Teşekkür ederim. Şimdi şöyle, öncelikle e, Zülfiyar'e dokunmayacaksa söylemek isterim ki aslında yapı stoğu Türkiye'de haddinden fazlalaşmış durumda. E, ve belki de bir dengeye oturmanın zamanı gelmiştir. O yüzden de birazcık bu e, sektörel artışta e, bir durma yaşanması e, mantıklı olabilir. E, hatta yaşamsal da olabilir diye düşünüyorum. Biz daha çok e, yapı stoğunun verimliliğinden e, ve insanları nasıl etkilediğinden e, yola çıkarak hareket etmeyi seviyoruz. Tasarım yaparken de onlardan hoşlanıyoruz. E, bugünkü konularımızdan bir tanesi de siz az önce söylediniz. Kelimeyi de çok doğru kullandınız. Artık ofis değil de çalışma alanı diyoruz. Çalışma alanı çünkü e, farklı çalışma disiplinlerine ve paternlerine uygun olan e, bir e, tasarım yaklaşımından aslında söz e, dem vuruyor. Tasarım yaklaşımına dem vuruyor. Ee, ne demek istiyorum? Şöyle, insanlar artık e, çok farklı şekillerde ve tek tip olmayan bir düzen içerisinde çalışmak istiyorlar. Çünkü işimiz de çeşitlendi. Siz de biliyorsunuz ki artık aynı masada oturup aynı şekilde çalışmanın devri kapandı. E, işin kendi içerisinde, aynı departmanda bile olsa insanlar farklı yapılar içerisinde farklı şeyleri yapmayı seviyorlar. Ya da farklı şeyleri yaparak e, verimliliğe ve üretkenliğe destek olabiliyorlar. O yüzden artık çalışma alanı tabiri Ofis tabirini biraz geride bıraktı.
Şimdi örnekle de anlatalım istiyorum. Şimdi bir kitap kaleme aldınız. Çalışma alanları tasarımı. E, kitaba hemen şöyle baktığımda da özellikle örnek üzerinden gidelim dememin nedeni de bu. Mesela tipik bir hukuk bürosu neye benzer? Şimdi bunu anlatmışsınız. Bunun üzerinden gidelim. Yani neye benzer, neye benzemeli? Alışkanlıkların dışına çıkmalı mıyız? İşte mesela bir hukuk bürosunun çalışma alanı nasıl olmalı? Ya da bunu tabii ki sektörde değiştirebilirsiniz. E, ama lütfen mesela bunu bize bir örnekle anlatın. Ya da buraya geldiğinizde stüdyoda nasıl buldunuz? Ee, ya bilmiyorum medya üzerine çalıştınız mı ama biraz e, açmanızı isteyeceğim örneklerle.
<clears throat> İkisinden de e, bahsedeyim. Önce e, ofisinizi çok beğendim, çalışma mekanınızı. E, oradan başlayayım ama biz şöyle yaklaşıyoruz. Çalışma alanı dediğimizde iyi bir çalışma alanıyla e, sıra dışı olan çalışma alanının ne farkları var? İyi bir çalışma alanı olduğunda insanlar genelde e, yapmak üzere geldikleri işi iyi bir şekilde yapıp evlerine dönüyorlar ama sıra dışı, mükemmel bir çalışma alanından bahsettiğinizde insanları sabah kaldıran, yataktan kaldıran ve işe gitmesini sağlayan o motive edici gücün ne olduğunu bulmaları anlamına geliyor. Yani bizim esas hedeflediğimiz, odakladığımız nokta da bu. Şimdi bir Covid on dokuz pandemisi yaşadık ee, ve sadece çalışma alanı değil, eğitim hayatı da, hastanelerde bir, bir sürü yapısal protokolde değişiklik oldu. Çalışma alanlarına bu çok ciddi anlamda yansıdı. Ee, hukuk bürolarına da yansıdı. Mesela e-duruşma diye bir e, tabir oldu. Artık duruşma odaları, sanal e, dijital duruşma odaları inşa edilmeye başladı. Hukuk büroları eskisi gibi böyle çok e, sıkıcı ortamlar ya da nasıl söylemek gerekirse böyle çok kapalı mekanlar olmaktan çıktı ve daha çok açık ofislere yönelik, e, akran öğrenmesinin daha yoğun yaşanabileceği, gelen e, müvekkillerin kendilerini daha rahat hissedebileceği, e, daha renkli mekanlar da olmaya başladılar. Hukuk bürosu örneği, o yüzden biz çok hukuk bürosu yaptık ve Türkiye'nin de iyi hukuk bürolarını e, dokunma fırsatımız oldu. E, onlardan da zaten bu verimlilik sonuçlarını hep e, alıyoruz.
Peki sizce e, işte baktığımızda asıl e, şu sektörün çalışma alanı değişmeli dediğiniz sektör hangisi?
Hepsi değişti aslında. Yani hepimiz değiştik. Şimdi bir iki binli yılların öncesine gidin, siz belki hatırlamazsınız ama o zamanlar böyle bir yazıhane, ofis diye bir kavram vardı hakikaten. Herkes belli bir zaman diliminde masanın başına oturur ve yapmakla yükümlü olduğu işi yapar ve giderdi. Şimdi artık özellikle Google'ın başlatmasıyla bir de Intern diye bir film çektiler biliyorsunuz. Kendi pazarlama taraflarını göstermek için çektiler aslında onu. Farklı bir çalışma alanı deneyimi de yaşanabileceğini gösterdi. Gensler diye bir Amerikalı firma var. Bu yapı sektörünün dev firmalarından bir tanesidir. Sayısal veri olarak bakarsak da dünyanın en büyük mimarlık bürosu aslında. Bunlar her yıl bir survey çıkartıyorlar. Bu survey'de iki bin yirmi beş survey'inde on altı bin sekiz yüz yanlış hatırlamıyorsam kişi üzerinden on beş ülke ve on endüstride bir e, rapor, kişiyle görüşerek rapor hazırladılar. E, Japonya'da hala yüzde ellilerde yalnız çalışmak e, söz konusuyken Suudi Arabistan mesela artık yüzde yirmi beş yüzde otuzlara kadar bunu gerilettiğini gösteriyor.
E, Suudi Arabistan en çok sosyalleşmek isteyen ve akran öğrenmesini yaşamak isteyen ülkelerden biri olduğunu gösteriyor bu rapora göre baktığımızda. Demek ki bir şeyler değişiyor aslına bakarsanız, çünkü e, yaşamsal olarak bütün günümüzü e, geçirdiğimiz bir mekanın aynı zamanda rehabilite edici etkisinin de olması lazım. O yüzden bütün çalışma alanları aslında dönüşüyor. Yani tek tek sektör olarak söylemek çok zor.
Peki dikkatimi çeken başlıklardan biri de bir liderin ofisi. Nasıl olmalı bir liderin ofisi?
Ee, o çokça tartışılan bir konu. E, çünkü şöyle, e, lider dediğiniz aslında bir ofise, orada bir e, farklı aslında bir yaklaşım da var. Bir ofise ihtiyaç duyar mı?
Hı hı.
E, lider her zaman her yerde ve işin tam üzerinde mi olmalı? E, çünkü yönetici dediğimiz kavram birazcık daha ofis ve ortama, odaya ihtiyaç duyuyor. Liderler özellikle hiyerarşik düzenden holokratik düzene, ki holokrasi biliyorsunuz birazcık daha yönetimin dağıldığı, sorumlulukların dağıldığı, herkes kendi bilincinde, kendini işine nasıl adapte edebileceğini bulduğu, o yolları aradığı bir sistem. E, holokratik sistemlerde bir liderin aslında bir odaya ihtiyacı olmadığını da e, düşünüyoruz. Her yerde olabilir. Yakın zamanda e, dev otomotiv firmalarından birisi C E O'su hatta sosyal medyada viral oldu. E, ben açık ofiste yüksek alçak ayarı yapılabilen, yükseklik alçaklık ayarı yapılabilen masada çalışıyorum. Benim yerim burası ve açık ofiste herkesle beraber çalışıyorum dedi. Çalışma alanının e, diğer yan e, faaliyetleri destekleyebilecek nitelikte olması yeterli bunun için. Yani nasıl söylemek istiyorum? Collaboration dedi ya da e, işbirliği dediğimiz odaların olması lazım ya da küçük toplantı odaları ya da birlikte çalışma alanları ya da sessiz alanlar belki olduğunda çıkıp bir sözleşme mi okuyacağız, telefon konuşması mı yapacağız, iki kişi bir iş veya dört kişilik bir küçük grupla bir şey mi üreteceğiz? O zaman bizim ihtiyacımız olan alanı bize tanıdığında açık ofisin aslında kötü bir tarafı yok. Lider de aslında odasını terk etmeye başlıyor. Her yerde olduğu için. Çünkü daha küçük grup liderlerine holokratik yönetimde e, büyük anlamda liderlik edebilecek pozisyonda olduğu için odasına kapanıp da artık kimseyi yönetmekten, tek tek yönetmekten uzaklaşıyor.
Peki dünya değişti, liderler değişti, çalışma alanları da değişti diyerek o zaman noktaya koyalım.
E, liderler evet değişti ama Atatürk de biliyorsunuz sahada olan bir liderdi. Aslında liderin sahada olması e, verimliliği kesinlikle arttırıyor.
Gözlem çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşça kalın.